Arkadaşlar bugün de hayvanlarıma bakıyoruz. Yani deniz hayvanları alabalık. Ya kimse benden güçlü olamaz. Aha yengeç kısmı açılıyor. Bakın. Dolanabiliyor. No no no. Köpek balığı fıçık fıçık. Fok bana lık, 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 lık Ona mürekkep geldi mürekkep. Fiyo, fiyo. Verebiliyor musunuz? Fiyo, fiyo, fiyo. Dur şimdi mürekkep balı kocaman bir mürekkep fıstıkçık gerçekten var tamam, tamam. Şimdi gerçek fıstıkçık. 5 saniye kapatın. Yok yok 10 saniye. Ben sayıyorum. Şşş. Arkadaşlar vallahi mürettel ettim. Ya, ya da bakın 20'ye kadar sayanlar Girin 20, 20'ye kadar kapatın ya da Maçı da demeliydim başta. şimdi gerçek. 20. Sayayım. 1. Vallahi mürekkep çıktı. Tamam şimdi bunu kenara alalım. Ver artık uzun tutur. Benim Bakın. Dur dur. Görebiliyor musunuz? Bunu tahmin edin. Ayy. de dur bakalım. Arkadaşlar. Herkes bu pandişin, herkes bu pandanın çok çok çirkin olduğunu düşünüyor. O yüzden beğendin olur mu? Oh, Durun, şimdi bu kaçlardan birini seçiyoruz. Umarım ben Yunus'u seçerim. Gerçekten de Yunus. Şimdi Yunus'u bulacağız arkadaşlar. Bunu kenara alalım. Yunus. Yunus'u bulamayacağım galiba arkadaşlar. Yunus şurada mıydı? Çok da zor yerlere saklayalım arkadaşlar. Sonra da yerini unuttum. Yunus fazla bulamadım? Durun bir dakika. Yunus buraya düşmüş. Buraya düşmüş olabilir mi? Yunus. Arkadaşlar Yunus'u bulamıyorum. Elimde tablette gelmesem. Bulmam lazım. Bulamıyorum ama. Keşke. Keşke bulabilseydim. Yeni Yunus Ana. Arkadaşlar vurdum bakın şuradaymış. Bunu Bakın şuradaymış. Şimdi herhangi bir kart seçelim. Ana penguen geldi. Alalım kartımızı penguen. Buldum. <laughs> Şuradaydı. Neyse bakın. Buraydı. Arkadaşlar yeni gösterin Şşş. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. E Bir 5 dakika. 5 dakika sonra giriyorum arkadaşlar. Olabildiğince hızlı geldim. Kaç geçti. Oo! Kanguru baynası burada mı? Geç. Geç. Bir tane daha seçtim. Şu geldi arkadaşlar. Arayalım bir. Hemen birlikte arıyoruz. Arkadaşlar. He burada. Hangisi gelmişti? İşte buldum. <laughs> Acaba neden beni kaçırıyor takvişim? Şuna bakayım. Uy isterecek balinası geldi. Deniz hayvan. Deniz bölgesindeki en büyük hayvan. Aha da buldum. Büyük yani. Bakın büyük büyük. Bakın kocaman. Kocaman. Şaka şaka kocaman değil. Sadece ben ekran şey yaptım bakın şuraya. bakın. Şimdi Bakın büyük. Çok büyük Zaten çok büyük gibi olmaz arkadaşlar şaka. Ben sadece ekran büyüttüm. Siz beklemeseniz beni. Sıçıyor. Hadi. Oy neyse dur. Ay. Arkadaşlar çekiç palığı geldi bakın okuma yazma biliyor Bakın okuma yazma biliyor musunuz? Ayy Ay ee, ters görünüyor arkadaşlar Neyse orada çekici balığı yazıyor. Evet çekici balığı hadi gelin de bulalım. Aa dur buldum. <laughs> i̇şte oldu. Gitti. Ne? Atabot. Ama ya. Atabot. Kolay oldu. Kolay oldu. Bu ne? Vatoz mu? Ya vatozu nerede bulayım Vatoz vatoz. Vatoz vatoz. <laughs> Arkadaşlar. Şurada mı? Orada mı? Yok orada değil. Arkadaşlar bulamadım. Ben şuraya bakacağım. Burada da yok. Nerede ya? <laughs> yıldım arkadaşlar. Neyse, he dedim. Arkadaşlar şu, şurada bir şey var. Aa vallahi motosalı oradaymış arkadaşlar. Bu ne? Oy kaplumbağa. Kaplumbağa. Kaplumbağa nerede bu çocuğum? Güzel can arkadaşlar. Ana buldum. <laughs> Kabınbayı da buldum. Sırada da deniz yıldızı var. Zaten çok zaten sonra deniz yıldızı. <laughs> arkadaşlar ben durup bakıyorum. Arkadaşlar bulamadım. Gerçekten de bulamadım. Gerçekten de bulamadım. Gerçekten de bulamadım arkadaşlar. He? Ana? Oradaymış. Arkadaşlar burada geldim. Ana? Neyse, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>